Şahit olsun yakın
Bir Şenol dedim, beni tut dedim. Buradan yine gaza verecek. Geçen geldim buraya. Sana biz ne anlaştık? Biz para vermedik. 10 milyon almadım zaten. Gel iki gaz verdim. 10 milyon gitti lan.
Şahit olsun yakın Irak, kanla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu. Bu dört yana savrulan Türk.
Gel abi. Sayın Valim, buranın projesini ben hazırladım. Orta Anadolu'nun en güzel kuyusu olarak, seçim belediyesi olarak bir mimar arkadaşım çizdi, bedava Bünyan Belediyesi'ne verdi.
Helal olsun.
Türk, bu adıyla çağrılan Türk, bu Tanrı'nın ordusu.
Seneye çok güzel.
İnşallah.
Belediye başkanı çalışmış mı? 3 ayda güzel işler.
Allah razı olsun belediye başkanı.
Yaptırdım. Arka taraf yüzme havuzu.
Öyle mi? O zaman onu da arıyoruz yani.
Şimdi gidip yüzebilirsiniz. Bura aile yeri olduğu için artık bura olmaz, yüzülmez. Tesis 100 metre ilerisi şuradan çıkıp arka tarafta yüzebilirsiniz. Yeni yaptırıyorum oraya.
Buz gibi su değil mi?
Soyunma kabini, şunu hepsini yaptırıyorum.
Oo, süper.
Bir bakın orayı gezin.
Tamam, mutlaka
Mekanlar temiz.
Daima.
Burada henüz doğmayan Türk, can verip baş eğmeyen Türk, bu aleme sığmayan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Burada henüz doğmayan Türk, can verip baş eğmeyen Türk, bu aleme sığmayan Türk, bu Tanrı'nın ordusu.
Koruma altına aldık hepsini. Hepsini aldık. Şöyle, Sayın Valim bir şey daha arz edeyim.
Allah senden razı olsun.
Mevlüt Hastan'da hatırlarsanız 4 milyonluk bir sözleşme yaptık ama bunu 10 milyonu geçiyor. Allah razı olsun dedi ki ben bu sözü hiç karışmayın dedi. Şöyle efendim, şu sol tarafta üç taraf konu benim, 5 tane otel odası konseptinde odalarımız olacak. Şura yaşam alanı, şura teras olacak. Bura bittiği zaman Sayın Valim, kapı burada bittiği için burada misafirlerimiz olacak. İnşallah. Ben mi?
Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu. Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu.